Hızlı ve sağlam bir şekilde teslim edilmesi gereken kargolarınız var ancak profesyonel hizmet veren bir kurye şirketi bulmakta zorluk mu çekiyorsunuz? Resmi evraklar, hassas gönderiler, kırılabilir eşyalar. İletmek istediğiniz her şey için Ateş Kurye 7/24 hizmetinizde. Ateş Kurye'yi aradığınızda İstanbul'un neresinde olursanız olun personellerimiz kapınıza kadar gelir ve kargonuzu teslim alır. Resmi kurumlara günlük olarak iletilecek tüm evraklar hızlı bir şekilde teslim edilir. Şehirler arası kargo sevkiyatları uygun fiyatlarla tam zamanında ve sağlam bir şekilde yapılır. Akıllı rota kullanan kuryelerimiz bireysel olarak takip sistemimizdedir. Siz de profesyonel bir motorlu kurye hizmeti almak istiyorsanız www.ateşkurye.com adresini ziyaret edebilir veya 0534 879 8804 numaralı iletişim hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Zaman yoksa biz varız.